Evet, Key Müzesi yani araba müzesine girdik. Biletlerimiz otuz T L kişi başı. İndirim yapmıyorlar maalesef ve aynı zamanda müze kartı da geçmiyor. Dolayısıyla kişi başı otuz T L ödeyerek girdik. İçeride eminim çok güzel şeyler bizleri bekliyor. Haydi bakalım. Hemen girişte karşımızda burada dünyanın ilk otomobil modeli karşımıza geliyor. Benz tarafından yapılmış, bin sekiz yüz seksen altı yılında yapılmış ve dünyada sadece yirmi beş tane üretilmiş. İşte bir tanesi burada. Ve hemen buraya geliyoruz ve burada da görüyorsunuz dünyanın ilk motosikleti var. Bu da çok enteresan. iki yüz altmış dört santim motor hacmi varmış. Sadece yarım beygir güç üretiyormuş. Yani gerçekten çok ilginç. Ve azami hızı on bir kilometre. Başka neler var bakıyoruz. Daimler tarafından yapılmış, bin sekiz yüz seksen beş yılında üretilmiş. Gerçekten çok ilginç ve doksan kilogram ağırlığında. Arkadaşlar, müzenin birinci bölümü biraz yeni arabalara ayrılmış. Orası da harika bir yer ama ikinci bölümünde böyle güzel antika arabalar olduğunu bilmiyordum açıkçası. Birinci bölümde bayağı bir batarya harcadım. Bir batarya neredeyse bitirdim. Ama buradaki arabalar gerçekten daha güzel, birbirinden daha değerli. Bakmak için heyecanlanıyorum. Haydi birlikte bakalım. Model numarasından sekiz silindirli bin dokuz yüz otuz iki yılında üretilmiş olduğunu ve yüz beygir güce sahip olduğunu anlıyoruz. Ve bu araçtan sadece seksen beş tane üretilmiş, motor hacmi ise dört bin dört yüz C C'ymiş. Ve işte bu da bu aracın minyatür modeli. Bu da çok ilginç. Bence bu araba günümüzün arabalarından daha çok gösterişli. Aracın iç kısmının görünüşü de böyle. Ve hemen başka bir araca geçiyoruz. Bu da yine aynı Auburn markanın Boat Tail Speedstar modeli. bin dokuz yüz otuz bir yılında üretilmiş ve doksan sekiz beygirmiş. Bu da yine sekiz silindirli ve dört bin dört yüz C C motoru varmış. Ve işte bir başka antika araç. Stutz sedan model. Bu da bin dokuz yüz otuz altı yılında üretilmiş ve yüz elli altı beygirmiş. İşte o zamanlar yedek lastikler böyle yan tarafa konuluyormuş. Ve işte bu da bin dokuz yüz yirmi sekiz model Mercedes Limuzin. dört bin altı yüz yirmi iki C C motoru ve sekiz silindirli olmasına rağmen yetmiş dokuz beygir güç üretiyormuş. İşte Mercedes logosu. Bu modelden üç bin sekiz yüz yirmi dört tane üretilmiş. Ve işte önden tam görünüşü. İşte karşımızda bin dokuz yüz yirmi dokuz model kırk beygir bir Ford. Yakından bakıyoruz yine. Ford bin dokuz yüz yirmi dokuz model A Speedster. Üstü açık ve sadece iki kişilik. Özel bir araç olduğu her halinden belli. Ve görüyorsunuz bu zamana kadar çok iyi korunmuş.
Ve şimdiye kadar adını hiç duymadığım bir başka antika araç. Riley on iki bölü dört Special. yetmiş beş beygirmiş ve bin dokuz yüz otuz beş model. bin dört yüz doksan altı cc motor yetmiş beş beygir güç üretiyormuş. Ağırlığı da sekiz yüz kilo imiş. Yine adını hiç duymadığım bir başka araç. Hispano Suiza H S yirmi altı üç Position Drop Head Coupe. bin dokuz yüz otuz iki model ve dört bin beş yüz seksen cc'lik altı silindirli motoru doksan beş beygir güç üretiyormuş. Bundan da sadece yüz yirmi altı adet üretilmiş. Yine adını hiç duymadığım bir başka araç. Alvis Speed yirmi beş. bin dokuz yüz otuz altı model antika bir otomobil. Bu araç altı silindirli iki bin yedi yüz altmış iki cc'lik motora sahipmiş ve ürettiği güç ise yüz dört beygirmiş. yüz otuz sekiz kilometre hızı olan bu araçtan da yedi yüz elli adet üretilmiş. Bu araçta Cord sekiz on iki S C Phaeton. bin dokuz yüz otuz sekiz model dört bin yedi yüz cc'lik bu araçtan da sadece yüz otuz dört adet üretilmiş. Bu araba, gördüğünüz bu araba Cadillac. bin dokuz yüz üç yılında yapılmış Cadillac. İşte o zamanlar Cadillac arabalar böyleymiş. İşte Cadillac Model A ve bu Cadillac'ın bin altı yüz dokuz cc'lik tek silindirli motorunun altı buçuk beygir motor gücü varmış. Ağırlığı altı yüz yirmi bir kilogram olan bu araçtan da bin sekiz yüz doksan beş adet üretilmiş. İşte aracın iç kısmı da böyle görünüyor. Bu gördüğünüz araç ise Renault arkadaşlar. Renault ne zaman yapılmış? bin dokuz yüz sekiz yılında yapılmış ve sadece on iki beygir güç üretiyormuş ve aynı zamanda iki silindirliymiş. Ama şu görünüşe bakın ya. Muhteşem bir görünüş ya. Yakından bakalım mı? Karşımızda Renault A X iki Seater. bin dokuz yüz sekiz model ve on iki beygirmiş. bin iki yüz beş cc'lik iki silindirli motoru varmış. Ağırlığı yedi yüz elli kilogram ve bundan elli beş adet üretilmiş. Yine adını hiç duymadığım bir başka otomobil modeli Delahaye bin dokuz yüz on model on iki beygir ve bin dokuz yüz elli cc motor hacmine sahip antika ama muhteşem görünüşlü bir araç. Şu güzelliğe bakın. Sanki araç altın kaplama gibi duruyor. İşte yedek lastiğin araçta konumlandığı yer ve bu araç dört kişilik bir araca benziyor.
Ve işte bir başka mükemmel görünümlü antika Renault. Şöyle yandan baktığımız zaman da sanki makam aracıymış izlenimi veriyor. Ve yine adını hiç duymadığım bir başka model antika araç. Peerless otuz H P Open Drive Landaulet. bin dokuz yüz on model ve otuz beygir bir araç. altı bin yedi yüz on sekiz C C'lik bu araç dört silindirliymiş. Sanki üzeri sundurmalıymış gibi görünüyor. Ama aracın aksesuarları sanki altın kaplamaymış gibi bir izlenim veriyor. Ve işte karşımızda bin dokuz yüz on bir model Ford. Model T Tourabout ismi de çok ilginç. Ford ile etrafta tur at gibi. Ama bu araç dört silindirli olmasına rağmen sadece yirmi beygir güç üretiyormuş. Ağırlığı yedi yüz kilogram ve azami hızı da altmış sekiz kilometreymiş. Eğer doğru yazılmışsa bu araçtan Ford on beş milyon adet üretmiş. Demek ki o zamanlar çok satılan bir modelmiş. Ve işte bir başka antika araç. Bu da mükemmel görünüyor. Ve işte meyve satışından yürüyen manav gibi kullanılan veya manav dekoru amacıyla kullanılan bin dokuz yüz on dört model bir başka antika Ford. Ford sebze meyve kamyoneti. Model adı Ford Model T Vegetable Truck. iki bin yedi yüz C C'lik bu araç dört silindirliymiş ama dört silindirli olmasına rağmen yirmi beygir güç üretiyormuş. Ve işte karşımızda müzenin en ilginç araçlarından birisi. Model adında her ne kadar truck yani kamyon diye belirtilmiş olsa da arka arkaya dizilmiş koltuklardan sanki yolcu taşımacılığında kullanılan bir otobüs görünümü veriyor. Etrafında da gaz lambaları var. Demek ki o zamanlar aydınlatma bu gaz lambaları ile yapılıyormuş. Ve sıkı durun, bin dokuz yüz otuz model bu araç on sekiz bin üç yüz elli C C'lik altı silindir bir motora sahipmiş.
Ve işte bu da bin dokuz yüz otuz beş model yüz kırk beş beygir Twin Coach fırıncı kamyoneti. Evet arkadaşlar, İzmir'e geldim ve burada böyle bir güzel müze olduğunu öğrendim. Cumartesi pazar günü gelmek istemedim. İki gün bekledim. Çünkü cumartesi pazar günleri çok kalabalık oluyormuş burası. Aynı zamanda pazartesi salı günleri de kapalı olduğu için iki gün daha bekledim. Yani sonuçta buraya gelmek için dört gün bekledim ve bugün çarşamba günü buraya geldim ve gelince o kadar çok etkilendim ki umduğumdan daha çok, daha kaliteli, daha güzel, daha antik arabalar, daha temiz bakılmış arabalar gördüm. Ve tabii ki bunları hepsini sizler için görüntüledim gördüğünüz gibi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz görüşlerinizi aşağıda yorum kısmında nokta dahi olsa bizlerle paylaşmayı unutmayın. Böylelikle bizlere destek olmuş olacaksınız ve bizler de tabii ki böyle güzel, kaliteli videolar sizlere hazırlayabileceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Bay bay.